Günaydın güzel insanlar, herkese merhabalar.
Günaydın herkese.
Günaydın.
Günaydın.
Gününüz sağlıklı, huzurlu, mutlu geçsin inşallah. Bugün sabah gene erkenden kalktık biz eşimle beraber, ne yapacağımızı da şaşırdık. <laughs>
Plan çok da ondan şaşırdım.
Plan çok. Bugün e, ilk başta bir Ulu Cami'ye geldik. Buranın çayını, kahvesini, salebini çok beğeniyoruz biz. Burada bir birer salep içip daha sonra bir, bir buçuk saat sonra kadar amcamın kızlarıyla e, Face'ten, Messenger'dan mesajlaştık. Halam var burada. Fatma halam var. E, diğer halam Allah rahmet eylesin. O Antalya'da yaşıyordu ama biz kaybettik. Fatma halam da Bursa'da Mudanya'daymış. Amcamın kızlarıyla görüştük. Buradan e, Mudanya'ya geçeceğiz. Merak edip soruyordunuz sizler. Ama görüntü alabilir miyim onu bilmiyorum. Belki kendileri e, görüntü almamıza istemeyebilirler çünkü. Sen de merak ediyor musun?
Az olsa bir çekeriz sana da.
<laughs> İnşallah.
Sorarız, müsaade isteriz.
Müsaade isteriz.
<laughs>
Hem hatıra ve anı olarak kalırlar. E, bu halam babamla birbirine çok benzerdi. Diğer Ayşe halam e, ikisine çok benzemezdi. Zaten ben de e, rahmetli olan, mekanı cennet olsun, Ayşe halama çok benzerim. E, aşırı benzerim ben.
Evet, sen çok benziyorsun Ayşe halama.
Ona çok benzerim. Hatta Yüksel biz gittiğimizde çok şaşır.
Bir defa görmüştüm ben. Çok şaşırmıştım. Senin büyümüş halin diyordum mesela.
<laughs> Bana öyle diyordu. Sen yaşlandığın zaman
Gözleri, yüzünün şu
Aynen.
aynı çok. Bak ben sana
alnının, alnının
Sen hatta
fotoğraflarını göstereyim.
açıklığına kadar benziyor.
şeyi e,
Evet.
Kız halaya oğlan dayıya derlermiş.
Aynen. Bir şey diyecektin Sezgin abi. Dur.
e, şey Gülizar da aslında Cemile'yle bir şeyden bir hatırlar yani.
Niye?
Cemile, Çiğdem halasının kızları hatırlıyordu.
Ha biliyorum biliyorum,
Sen,
Aha.
görüştük biliyorum, hatırlıyorum biliyorum biliyorum.
aynen. Evet.
Çiğdem'le Cemile abla.
Ayşe Hanım'ı da Ayşe Halayı da hatırlarsın sen.
Biliyorum biliyorum canım,
Onlar Antalya'da yaşıyor.
Aynen.
evet.
Aynen.
Hatta Belgin'in ilk doğumunda mı,
O halanın çocukları.
Evet.
ikinci doğumu, ilk, ilk doğumunda falan, evet.
Geldiler.
Evet.
Öyle bir tanışıklığımız var.
Gelmişlerdi. Evet.
Değil mi? Tamam.
Ha- Hazır burada salemimizi içelim. Ondan sonra dün yiyemedik bak. Ben içimde kaldı o.
Ne o?
Ne o?
Bu renkli macun var yani.
Ha, macun.
Ha.
Macun bu.
Macun. Evet, dün Gülüzar'a.
Serhat Osman macunu ben macun ısmarlayayım size hepinize.
Tamam.
E hadi bakalım, tamam.
Hadi.
Çay bir bir şey.
Salepler bizden, macunlar sizden.
Tamam hadi bakalım.
Yemek bizden. <laughs> Resim şey, video çektikten sonra ekran görüntüsü de alır.
Eskiden ufacık bir abi resim çekerdim.
Yani.
Hemen sosyal medyada atardım. Niye giderse bize hiç atmam.
Yani niye?
Yapma.
Aa ben uzun
Hayır
Ee,
süredir ben de
niye?
ben diyorum
atmıyorum.
Niye ya?
çek.
Bizim çekiyor bizi.
Herkesin
O da belki
Evet. Burada muhabbet güzel dönüyor böyle.
İsmail.
Yakaladım onları.
çekmiyor orada.
Bak bak.
Ha?
Ben salep içeceğim. Hepimiz.
Üç tane salep, ben şey alayım.
Ne?
Çay,
Salep.
Ya.
salep mi?
Yani bir
Salep dört tane falan salep.
Dört dört.
yani.
Salep içinde getiriyorum bizi burası. Çay çay içiyor. Hayırdır?
Hadi olmaz ki değil mi?
Yani ben de böyle bak yanlış oldu gene.
Bak bak. Fotoğrafı gör.
Şöyle bir alayım.
Çarşı, buradan girişi yaparım.
Hem kapalı çarşı hem de şu bak bu şadırvanın önüne doğru da çekebilirsiniz.
Tamam.
Çok güzel gözüküyor buradan da.
Aynen. Şöyle bakın bakayım.
Arkamızda şadırvan var.
Birkaç defasında zaten caminin şeyleri
Gülizar Hanım.
Ay evet.
şey görüntü almış. Onlara hiç görüntüye girmeyelim.
Evet, biz camimizi ziyaret edeceğiz ama daha önce dediği gibi eşim ve görüntü çok aldığımız için tekrardan görüntü almayacağız caminin içerisinde.
Geçen yıl bu zaman bu saatlerde de Ulu Cami'deymişiz.
Geçen ay.
Geçen ay değil. Yani geçen ayda da
Geçen sene.
Geçen ay da öyle.
geçen yılda, geçen ayda bu
Aynı.
Ha ha geçen
zamanlarda.
Tam bir sene önce de tam geçen ay olduğu zaman da hep aynı tarihlerde buradaymışız biz.
ay doğru. Hadi ya.
Aynen.
Evet, geçen yılda bugün buradaymış Ulu
Evet.
Geçen ay da geldik ya.
Cami'de.
Doğru doğru söylüyorum.
<laughs> Bugün de buradayız.
Bir an şey oldum.
Ee,
Evet dedim.
Hiç rahat durmuyorlar. Hiç var ya böyle.
Biri ben
<laughs> Saleplerimiz geldi.
Ay, bugün dinlendik ya biraz. Heyecan.
Aynen bugün dinlendik. Ee, çok iyi hissediyoruz kendimizi. Bakın bakın maşallah maşallah ne güzel duruyorlar,
Yüz göz şiş.
Ne uyumuşuz ama ya.
gördün mü?
Vallahi yüzümüz gözümüz davul gibi.
Herkes uyuduğu uykunun saatini hesaplıyor biraz önce. Gülizar diyor ki <laughs> ben diyor erken yattım diyor. Yüksel benden önce uyudu çünkü ben e, edit işlerim oluyor bilgisayarda ister istemez. Yüksel bekleyecekti beni. Baktım var ya öyle uzanmış, gözü kapanmış, uyuyup gitmiş Yüksel.
Ege Sezgin de kaç ama o da geç uyudu gene bir Cemre sağ olsun kek falan yaptı yaptı.
Bir film izledik. Ha, kek yaptık sağ olsun yeğenim.
Ondan sonra ben gene oturdum, bu uyudu. En son Ege'ye sorduğumda e, anne on bir buçuğu geçiyor diyordu.
Evet.
Sonra bir iki daha kız çocuklarla şey yap ettim. Ondan sonra uyumuş kalmışım artık. Saat kaçtı hiç haberim yok.
Aynen aynen. Hepimiz yorulduk.
Ama sağ olsun yeğenim Cemre Su çok güzel kek yapmış.
En son sabah beşte kalktım.
Ellerine sağlık.
Eline sağlık. Hatta bize bir yolluk yaptırdım ben. <laughs> Tamam dayıcım dedi. Sağ olsun onu bekledim. Yani keki yiyeyim şimdi uyursam ayıp olur diye.
Tabii ayıp olur.
Sevda bir de kek şey kakao sipariş vermiş.
O kadar uğraşmış kızcağız.
Evet onu bekledik. O da gelince iyi oldu.
Kakao sonradan geldi. Kakao da olsa var ya kız
Yaptırırız yine.
Telefonla oynuyordun ya.
Oo, merhaba. Oo, çok sevindim inan ki. Merhabalar. Oo, amcamın kızını görmek de varmış vallahi.
Değil mi?
İyiyim. Sizler nasılsınız? İyisiniz?
İyi Allah aşkına.
Merhaba, eşiyim ben.
Aleykümselam, buyurun, hoş geldiniz. Ay halasına gelmiş. Halasının fıtığı bu.
Vallahi böyle verdik ki ben.
Aman gör.
Bizim için çok güzel hazırlamışlar. Böyle e, afiyetle yedik. Cantığı falan böyle kendi elleriyle yapmışlar.
Eskiden halan cantık yapıyormuş eniştemle, rahmetli eniştemle satıyorlarmış.
Evet, evet. Satıyorlarmış yani.
Ee, bize de nasip.
E, biz uzun yıllardır e, görüşmüyorduk. Görüşmek bugüne nasip oldu.
Çok
Onlar da e, çok sıcak karşıladılar bizi.
çok sıcak karşıladılar. Çok sıcak kanlı geçtiler.
Biri duyan geldi, duyan geldi.
Çok kalabalıktı.
Ve yirmi kişi oldu ama biz o, o ilk görüşme anımızı e, ne yapalım, çekmeyelim dedik.
<laughs> Tabii.
E, hoş olmaz, bir topluca resim çektirdik.
Çok güzel vakit geçirdik.
Keşke daha önceden tanışmışsaydık.
Ee, evet. Amca kızlarıyla.
Hala. Geldim hala kızından için. Ha sonradan geldi bir tane.
Hala kızı geldi.
Sonradan geldi.
Amca amca kızlarıyla hala kızı daha sonradan geldi. Çok muhabbetler, e, çok sıcakkanlılar, çok içtenler. E, neden daha önce gelmediniz dediler mesela.
Biz geldiğimizde otelde kalıyoruz ha.
Evet.
Aslında otelde kalmayacaksınız. Ee, ne diyor? Bizde kalacaksınız diyor. Bilmiyorum, ben bu kadar beklemiyordum.
Yüksel çok şaşırdı.
Ee, biraz şimdi Mudanya sahiline geldik. Biraz bir esinti var. Ben de kafamı kapattım da dur. Açayım. <laughs>
Biraz hava serin ya.
Bana enişte kim diyorlar?
Bu da Muda, Mudanya değil burası, Burgaz.
Enişteler oldum.
Burgaz'dayız değil mi şu an?
Burgaz. Burgaz'dayız biz. Halamın Burgaz'da evi varmış. Bursa'da da ev varmış. Burada olduğu için buraya geldik amcamın kızlarıyla beraber. Kent meydanına e, Yasemin ablanın evi çok yakındı. Yasemin ablayı alıp ondan sonra buraya Burgaz'a geldik. E, birazcık sahilde dolaşmak istedik ama mutlaka Mudanya sahiline de gidin dediler. Oraları da çok güzelmiş. Yalnız buraları e, soğuk. Sahil zaten Bursa soğuk bize göre, Antalya'ya göre. Ama e, sahil kısmı daha da soğuk.
<laughs> Siz sevdiniz.
<laughs>
Ortam sıcak olunca havanın soğukluğunu kestirdik.
Şey ne diyor en son çıkarken e, Bursa soğuktu ama evin içinde üşümedik dedik ya. Doğalgaz mı yanıyor? Kim bir espri yaptıydı ya?
Şey dedi, evin biz yani Yasemin dedi evin sıcaklığından dedi hani sohbetin sıcaklığından dedi biz doğalgaza para ödemiyoruz
Yasemin abla mı? Ha, sohbetin sıcaklığından doğa.
Ha doğalgaz
dedi.
Aynen aynen.
<laughs> doğalgaz faturası gelmiyor dedi.
<laughs> Evet. Yani o sıcak samimi bir ortam vardı.
Am amcanın kızı da ha, şey kızı demişim, oğlunu da gördük Erol abi.
Erol abi de gördük evet.
Evet.
Ee,
Erol abi de gördük.
Yani Erol abi işte diyordu ya bana dedi yani biz çok geldik Antalya seni çok çalıştırdık diye.
salmak istemedi.
Hı hı.
Sezgin sen hepsi biliyorlar.
Hepsi tanıyor beni evet.
Amcaları, amcanın kızları. Ee,
Ya biz Antalya'ya çok küçükken geldiğimiz için işte yıllar içerisinde ister istemez e, irtibatlar e, kopmuş. Öyle söyleyelim. Yani ne onlar tarafından ne bizim tarafımızdan herkes kendi hayat mücadelesine düştüğü için işte ne oluyor? Çoluk çocuk ya da işe girdiğiniz zaman inanın kendi e, hayatınızın derdine düştüğünüzde başka birilerini hemen aklınıza getiremiyorsunuz. Kaldı ki hani e, Bursa'da sekiz on saatlik bir yer, her zaman gidip gelme imkanınız olmuyor. E, ka- onlar da öyle düşündüler. Antalya'ya ara sıra zaten kendileri de geliyorlarmış. E, biz de mutlaka bekleriz dedik. E, zaman böyle bir ayrılık yaşatmış ama şimdi bu ayrılığı sonlandırdık. Telefon numaralarımızı da aldık. Zaten e, sosyal medyadan birbirimizi hepimiz takip ediyorduk. Şey yoktu, çok bir büyük bir samimiyet yoktu sosyal
bir paylaşım olmadığı için
platformda. Evet, bir paylaşım olmadığı için oradan e, konuşmuyorduk ama evet, şu anda güzel bir anı oldu.
anıların da yok.
İnşallah bu anılar devam eder.
Yani kan bağı olduktan sonra e, yıllar da geçse Ee, şey o aradaki samimiyet bitmez. Gördün mü? Yıllarca görüşmüş.
Vallahi benimle kan bağları yoktu ama gene de çok sıcak karşıladılar vallahi.
Gelin.
Kanları sıcak.
Ya harbiden çok şey yani, çok samimi.
Ama sen ne demiştin?
İşler.
Soğukkanlı.
<laughs> Soğuk.
Ben mi?
Türkçe çok şey.
Ben orada üşü...
Soğukkanlı demedim, kansız dedim.
Kansız kansız.
Ha, kansız dedi, kansız.
<laughs>
Ben orada üşüdüm.
Kansız deyince hepsi bana baktı. Sen onların kanındasın ya.
Ama direkt kansız deyince.
Ben orada üşüdüm, montumu giydim üzerime. Ee, sonra eşim de dedi ki kansız bu dedi. <laughs> Öyle deyince sanki şey sert söyleyince.
Biraz sert söyledim. Yani kötü anlamda der gibi. Hani kalabalıkla duyulmayacak gibi olmuştu. Kansız.
Onlar da da bir kahkaha patlattılar. Ee, Sonra dediler ki ama biz de kansızız. <laughs>
Evet, onlar da evet kan, kansızlar ve
Ben...
Hayır, ilk önce birileri ya bizim kanımızdan.
üşüyorlar.
Ay, bizim kanımızdan dedim ya.
Ee,
Türkçe ne kadar çirkin değil mi?
Onlar da e, benim gibi, demek ki benim genlerimde e, üşümek var.
Evet, evet. Şey Türk yani Türkçe zaten şimdi nereye çekersen bir lafı oraya gidiyor yani.
Türkçeyi nereye çeksen e,
Gidiyor gidiyor, evet.
Ama iyi ama kötü.
<laughs> Gidiyor.
Yani gidiyor yani bir yere.
Aynen gidiyor vallahi, öyleydi.
Oh.
Şimdi buradan ne yapacağız? Sevda'nın yanına gidiyoruz.
Evet.
Üşüdüm. Burada da çok e, martı var. Ben burayı Bulgaristan'ın sahiline benzettim. Denizi çok koyu. Zaten size biraz önce gösterdim. Sahilin kenarına böyle martılar vardı. Deniz de o kadar şeydi ki sorma.
saçlarım uçuyor.
Zaten ben şey oldum, böyle elektrik çarpmışa döndüm şu anda, bakar mısınız?
Gülden kokusu havaya çıktı.
<laughs>
Tersten geliyor rüzgar ama şöyle alsak ya rüzgarı.
Ay kafam.
Pardon, yerleşime.
<laughs> Yüksel yerleşemedi. Arkada biz e, Bursa'dan Antalya'dan Bursa'ya gelirken battaniye ve yastık aldık Gülizar'la ikimiz. E, Gülizar ve çocuklar Sevda'nın arabasındalar. Sezgin abimgilin köyüne gidiyoruz, babasının köyüne. Halaları varmış büyük ihtimalle orada, değil mi? Yani büyük ihtimalle diyorum ama.
Var diye biz de biliyoruz halamız var. Köyde diye biliyoruz. En son öyle bir hani köydeydik.
İnşallah görürüz.
İnşallah.
Bir haber alırız en azından.
İnşallah görürüz. Hayattaysa eğer, sağsa.
Ölmesek bir haber alabiliriz inşallah.
Evet. Sezgin abimin ve Sevda'nın halalarını, amcalarını var. Yok, halam var sadece. Amca yok ki, değil mi?
Tamam.
Amca sende yok. Doğru söylüyorsun.
Akrabalar yani.
Akrabalarını araştırmaya gidiyoruz. Yüksel bu arada arkaya sığmadı. Battaniye ve yastık var. Diyor ki siz diyor bunların arasında buraya nasıl sığdınız dedi. E dedik biz ikimiz de küçücük bir bayanız. Sen gibi göbekli değiliz. <laughs>
Evet, biraz eridi ama.
<laughs> Biraz eridi mi?
Evet.
Sığamadı.
Yenişehir'e mi gidiyoruz değil mi? Evet. Yenişehir. Varmak üzereyiz.
Yenişehir bir kırk kırk beş dakikalık yol mesafesinde Bursa'yla.
Düz çevrilen Konya Ovası gibi.
Aynen.
Evet, evet, evet. Ben, benim de dikkatimi çekti.
O dikkatimi çekti benim.
Burası aynı Konya gibi. İnsan bazen köklerini merak ediyor. Kan çekiyor herhalde. Yani böyle bazen haberlerde de izlersiniz ya bazı programlara, özellikle Müge Anlı'ya. İşte evlatlık verilmiştir ya da annesini arıyordur, babasını arıyordur, akrabasını arıyordur.
otuz yıl sonra, kırk yıl sonra kardeşi çıkıyor, insan akrabası çıkıyor ya.
Kendimi öyle hissettim birden şimdi. Evet.
Bunlar da öyle olacak.
Öyle olacak. Şu anda e, bulduk birilerini.
Ne diyor muhtar?
Muhtar
Bulduk birilerini, gidiyoruz.
Muhtarlar olmak lazım.
Soy isimden söyledik hemen, burada bir abi vardı. Kanık dedi. Onlardan Ömer, Ömer mi dedi? Ömer vefat etmiş dedi sizin akrabanız.
Ömer vefat etmiş.
Daha sonra genç bir oğlan daha geldi.
Bir kanıt bulduk, önümüzde gidiyor.
Şimdi onu takip ediyoruz. Biz o bunun akrabalarıymış ama şimdi kim, ne <laughs> hiç bilmiyoruz. Onları öğrenmeye gidiyoruz. Sevda da babaannemin mezarlığı burada değil miydi diye soruyordu biraz önce. Ay geldik. Çok sevimli bir eve geldik. Şöyle küçük bir eve geldik. Bir amca çıktı ama. Bakar mısınız yani? Ee, şimdi bizi gö- Sevda, Sevda bizi gören de korkacak.
Niye?
Kalabalık ya, çoluk çombalak.
Sülalemizi araştırmaya geldik. Hiç mi? Bir şey diyeceğim, manzara çok güzel ya.
Değil mi?
Hmm, çok güzelmiş ya, bayıldım.
Harika harika.
Tam yaşanacak yer aslında.
Şuradan şöyle. Bak burası var ya, Konya'ya benzettim ben Sevda.
Nereye?
Konya, Konya Ovası. Her yer düz.
Konya mı? Konya o kadar yeşillik değil.
Aha.
Du o, ova olarak doğru.
Ova, aynen düzlük olarak yani.
Ha tamam.
Ama bu kadar dediğim gibi bu kadar yeşil değil canım.
Ama yeşillik olarak yok.
Aynen bu kadar yeşillik değil. Ev ne kadar güzel değil mi Gülüze?
Hı.
Amca hatırlıyor mu acaba?
Bir şey dedi ya, ismi yanında vefat etti diyor ya.
Ha. Bir en son, en son bir Ömer Bey diye birisi varmış ama.
Vallahi bilmiyorum ben.
İşte biz de bilmiyoruz. Ee, şey orada başka Sezgin abi konuşurken başkası şey yaptı dedi bir.
Hı.
Ömer diye birisi vefat etti sizden dedi. Bu amca kim acaba?
Tanıyor mu acaba babası gibi?
Ya da hatırlıyor mu? Babası yani Mehmet Ali eniştemin babasını tanıyordur.
Hı. Ha dedesini.
Dedesini aynen.
Yani bunların dedesini olmuş oluyor.
Aynen.
Doğru.
Hani onun da Mehmet Ali enişte diyor çocukluğunu hatırlıyordur belki.
Hasan Hüseyin dedem mi? Dedem olur.
Heh, bak.
Eniştemiz o.
Heh, bak.
Enişteniz miydi? Babamın kız kardeşi varmış yanında, babamın kız kardeşi ölünce hmm.
Dedeleri eniştemiz diyor.
resmen yavrum.
Kanıkmış zaten herhalde soyadları.
Ha. Yani akrabalık var yani.
Evet evet.
Uzaktan da olsa. Uzağa yakın bilmem ki eniştemizdi. Şey. Enişteydi size yani. Dede eniştemizdi.
Hmm.
Hmm.
Hepimiz de pür dikkat dinliyoruz, bakar mısın?
Ama bir gelip babaannenin mezarını görürsek yani bulursak diye bir, bir dua ederiz.
Evet.
Yok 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 yok. Yok. Enişte efendim.
Akraba ziyaretlerini yaptık. Ee, Sezgin abimin halası varmış orada ama halasını bulamadık. Yenişehir'e mi taşınmış demişlerdi.
Yenişehir, İnegöl tarafında oturuyor.
Ha, oraya taşınmış. Önceden buradaymış ama.
Yok, köydeymiş. Bir köy vardı, Akdere mi?
Hı.
Köyden ilçeye taşınmış.
Ha tamam işte gittiğimiz köyden taşınmış.
Evet.
Tamam ya, aynı şeyi söylüyoruz ya.
Buraya mı deyince ben Bursa Merkez.
<laughs> Yok bize şey dedim ya, Yenişehir diye bir köy dediler ya, ha, o oradan ha, ilçe ilçe olmuş artık.
Evet. İlçe ilçe.
Ay, köylere gide gide şey gibi olduk yani, böyle köy gibi kaldı aklımızda.
Mesela Sezgin, Sezgin abinin e, e, şeyi baba tarafı sizin baba tarafı kadar geniş değil. Bir babası bir halası varmış.
Evet.
Sizde amca ve hala çok geniş.
Amca hala çok ama işte bir tane hala kaldı sadece.
Evet.
Yani kardeşlerden sadece e, halam hayatta.
Uzakta kaldım, ben ne bileyim mi?
Gel istersen şöyle yanıma gel.
Bursa Kent Meydanı'ndayız.
Bursa kent meydanı. Şöyle e, onlar bulamadılar.
Evet.
E, taşındığı için bulamadılar ama onların köyünde akrabası Kanık soy isimli akrabaları çok.
Bir tanesini bulduk. Ee, onların baba tarafı e, biraz hani gerçi birebir değil de sonuçta o da akrabasıydı. Soy isimleri aynı aynı köyde.
Evet.
Ee, fazla ilgilenmedi. Şöyle ilgilenmedi. Yani bir şeylerden bahsetmedi. Temkinli durdu.
Temkinli durdu. Birazcık tedirgin oldular sanki.
Tedirgin oldu. Biraz da belki kalabalık gittik.
Evet.
Ama kalabalık gitsen de ne için geldiğini söyledik. Ha, e, sağ olun, halamı merak ediyoruz dedik. Ee,
Ama onlar çok uzun yıllardır mesela Bursa'da e, ben Mehmet Ali eniştem vefat etmeden önce hiç hatırlamıyorum. Hani e, Sezgin abim halam geldi ya da biz halama gittik dediğinizi, dediklerini.
gitmiyorlar dahi e, e, rahmetli babasını biliyor. E, yaşayan kardeşini ile ilgili bilgi vermiyor. Şeyi biliyor. Nerede oturmuşları. Şu dar sokakta oturuyordunuz.
Hı.
Onlarla ilgili bilgi veriyor. E, ama evin şurası diye göstermiyor.
Göstermiyor, evet.
O e, biraz da e, bizim gelmemizi, yani Sezgin'in gelmesini biraz art niyetler aradılar altında. Şöyle art niyet.
Hı.
Belki miras için mi geldi? Yer için mi geldi?
Miras için mi geldi? Ama yok, onlar tamamen halalarını bulmak istediler.
Amcamın kızlarıyla görüştük. Ee, Zaten sosyal medyada birbirimizle ekliyiz ama şeyimiz çok böyle bir samimiyetimiz yok. Hani sosyal medyada çok eski bir arkadaşınızı bulursunuz ya. Onun gibiydi ama birbirimizin amca kızı olduğunu biliyorduk. Halamın dün gittik işte Mudanya, Burgaz'da evi varmış. Orada olduğunu söyledi. Sağ olsun hemen haberleştik. Ee, Bize yeri tar- tarif ettiler.
Duyan gelmiş.
Duyan gelmiş. O kadar kalabalıktaki anlatamam amca kızları.
Duyan gelmiş, duyan gelmiş. Her gelen börek, cantık, kek, pasta yapmış.
Evet.
Ben şaşırdım kaldım. Tam kalkacağız, o da gelecek. Tam kalkıyoruz, o da gelecek. Yani ben bu kadar sıcak bir e, sülaleniz olduğunu bilmiyordum.
Evet. Baba tarafında sıcak.
Sıcak, evet, çok sıcaklar. Senin gibi. Yani <laughs> çok cana yakınlardı. Kalkasım gelmedi.
Evet. Evet. Şey e, yani ne kadar yüz yüze görüşmesiniz sosyal medyadan birbirinizi görseniz de e, demek ki yüz yüze gelince öyle oldu.
Kaç saattir oradayız.
E, Bir ara böyle şey gibi hani <laughs>
Ben söyledim, e, kamba, kamba diye bir şey vardı mesela. Üç senede bir görürsün. Ondaki sıcaklığı her zaman gördüğünde e, farklı olur.
farklı olur. Ama mesela şimdi şey e, Nermin abla hatırlıyor, Yasemin abla hatırlıyor beni.
Evet.
Serpil de hatırlıyor. Serpil gerçi Serpil de büyük benden. Serpil senden de büyük. Serpil abla.
Benden de büyük ama
Tabii sen yani hepsi benden çok çok büyükler. Ben yaş olarak çok küçük olduğum için onlar beni çok iyi hatırlıyorlar. Çok küçüktün sen diyorlar. Böyle e, çok sevimliydin. E tabii küçükken herkes sevimli olur da.
amcanın oğlu hmm, Erol abi.
<laughs>
Hani yanına gittik çay içtik ya.
Evet.
Mesela çok güzel şeyler anlattı, anılar anlattı.
Evet.
Şimdi e, amcanın oğlunu ilk defa gördük. E, belki ileriki bir zamanlarda o anıları paylaşabilirsin ama mesela babanla, rahmetli babanla ilgili o kadar anısı var ki çok da e, çok da Antalya'ya gelmişler.
Çok var. Çok var. Çok gelmiyor. Tabii ben onları hatırlıyorum zaten.
Sezgin'i bile tanıyorlar.
Tanıyor tanıyor. Yani biz çok vakit geçirdik Sezgin abimlerle. Yani gerek Antalya'da olsun gerek burada olsun. E, sürekli bir aradaydık. Tabii ki burada da olunca e, onlar da Sezgin abimi hatırlaması çok normal. E, çok güzel şeyler anlattı. Antalya'ya onlar geliyordu zaten sürekli olarak. Bizlerde fotoğrafları bile var. E, çok gezdik mesela Side, Manavgat onlar her geldiğinde biz böyle Antalya'nın güzel olan yerlerine, sahillerine, e, antik kentlerine hep giderdik. Belki de benim böyle tarihi eser, antik kent merakım ya da sevmem küçüklüğümden kalmış da olabilir. Çünkü çok gezdirirdi babam bize.
Rahmetli baban da gezmeyi çok seviyormuş.
Çok, çok sever.
Amcanın kızı da hangisiydi o? İsimlerini ben karıştırıyorum. Erol abinin kardeşi olan Yasemin abla da gezmeyi çok seviyor.
Ye- Yasemin abla. Çok, ay çok matrak var ya Yasemin abla. Ya Allah bizi çok güldürdü ya. Çok güldürdü sağ olsun.
Şeyleri mesela e, bir sağ halan kalmış. Halan ne diyor e, rahmetli baban için? Bize geldiği zaman diyor böyle böyle oynar diyor sevincinden dedi.
Oyna. Rıfkı eniştemle beraber.
Eniştemi görünce rahmetli eşimle birlikte diyor.
Aynen. Ben hatırlıyorum. Hatta halamın eşi yani eniştem de sen yani tabii bilmiyorsun da ben de çocukluktan gelen kalan aklımda çok neşeli bir insandı.
Evet.
Böyle biz yollarda falan giderken böyle insanlara hani laf yani rahatsız etmezdi.
Ama hani yolda bile giderken laf atardı.
Bir şeylere seslenirdi.
Bir şeylere seslenirdi böyle. O bizim komiğimize giderdi.
Yok mesela halanın anlatışından e, hani bir şey sormadan direkt herkes kendiyle aklında kalan anılardan anı, hani biz sormadan işte rahmetli babam böyleydi.
Mekanları cennet olsun.
Rahmetli kendi kendi eşi de rahmetli olmuş enişten, o öyleydi.
Evet, evet.
İşte öteki amcalarım da rahmetli olmuş, onlar böyleydi.
Evet.
Ufak tefek de olsa ortaya şeyler.
Bir tek büyük herkesin hani eşleri de vefat etmiş. Ee, bir Ali amcanın eşi geldi o da. O da işte amca vefat etmiş ama bir gelin görümce kalmışlar büyük olarak.
Evet. E, ama ne yeğenleri, şeyleri, e, torunları, kızları, damatlar hepsi bir aradalar.
O kadar. Hepsi bir aradalar. E, çok güzel.
Çok güzel bir yere de taşınmış. E, denize yakın bir yerde.
Evet, orası çok güzel oldu.
Toplanma merkez gibi bir yer olmuş orası.
Evet, evet. Dediğim gibi sosyal medyadan zaten hep birbirimizi görüyorduk. Amca kızlarıyla, amca oğullarıyla. Hep var zaten ama bir şeylik yoktu hani, e, bir yakınlık yoktu.
Planlasam bu kadar e, şey olmazdı. Hepsi bir arada.
Olmaz.
Görüşemedim. Ben dedim Berrin'e, sen dedim duyan gelmiş, duyan gelmiş diyorum ben.
Ama ben yazdım ya zaten. Sosyal medyadan yazdım ben. Hepsi he, e, iki kişiye yazdım. İkisi de geri dönüş yaptı. Yarın görüşelim dediler. E, bugüne işte. Öyle olunca e, hepsi bir araya toplanmışlar sağ olsunlar.
Ben hep şeyle düşünüyordum.
Hepsi gelmiş.
Şimdi ya işte işimiz var, sonra görseydik, haberli geçseydiniz muhabbeti dönecek, muhabbeti bekliyordum. Yani şeyi güzelce görüşmeyecek muhabbeti diyordum. Ne bileyim, konuşurken biri sarılıyor sana, biri kucaklıyor.
Hmm, sen. <laughs>
Ben ben şaşırdım.
Bu arada şöyle size şuradan koltuğu göstereceğim. Buranın koltukları hep böyle eski model. Merdivenlerden inerken ben Müslüm Gürses'in filmi geliyor aklıma. Müslüm'ün. Çünkü otelde çekilmiş bir bölümü vardı.
Otelde çekilmiş bölüm vardı.
O geliyor.
Koltuklar eski değil.
Hayır, koltuklar eski model. Yani onu demek istiyorum.
Ha, onu diyecektim.
Eski model.
Odadaki düzen, yerdeki halı, e, sehpalar, hani ilk mesela altmış yıl önceki ürünler neyse onu kullanılmış.
Heh, zaten abiye de sordum ben.
Değiştir, değişiklik yapmamışlar.
Merak ettim hani biz de zaten çok erken bir saatte gelince hemen boş yer var mı diye sorduk. Buraya girdik. E, kaç yıllık abi burası dedim, altmış yıllık dedi. Yani o eskinin vermiş olduğu dizaynı bozmak istememişler.
Şöyle merkeze göstereyim, tam tam şeydeyiz. E, merkezdeyiz. Merkezde ama dizayn olarak çok güzel bir yerdeyiz.
Evet.
Değil mi?
Bozmamışlar şeyi. E ne yapalım artık, e, biz yorulduk.
Bugünlük, bugün yorulduk.
Allah'ın izniyle biz müsaadenizi isteyelim.
Köy köy, akraba akraba gezdik. Geçen geldiğimizde e, türbeydi, cami. E, gerçi her yer gezmeyi tekrar gerek duymadık.
Bu geldiğimizde e, çok gezmeye değil, bu sefer e, akraba ziyaretlerine ayırdık vaktimizi. Gerçi artık her geldiğimizde gene bir akraba ziyaretimiz olur.
Biz onları e, beklediğimizi Her zaman için geldiğiniz zaman rahatlıkla arayabildiğiniz, arayabilirsiniz bizi.
Evet.
Antalya. Bize teklifimizi ettik, davetimizi ettik yani.
Ettik ettik. Ne yapalım, Allah'ın izniyle biz artık müsaadenizi isteyelim. Kalbinizden ve gönlünüzden geçen bütün güzel dualar kabul olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.